Neden hepimiz bugün burada olduğumuzu bence çok iyi biliyoruz. Bugün o gün ama şu ışığı düzeltmem lazım hemen. Tamam, şimdi fragman için hepimiz hazır mıyız? İlk önce bunu soracağım. Şimdi fragmanda fark ettiğim detay vardı. Eğer ama o detayı eğer gördüysem, yani düzgün gördüysem eğer öyle bir detay. Eğer düzgün gördüysem öyle bir detay var. Düzgün görmediysem öyle bir detay yok demektir. Şimdi bunu izleyip göreceğiz. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Hani gerçekten hani uzun yıllar sonra DC'yi tekrardan görecek olmak beni yani nasıl mutlu ediyor anlatamam size. Hani kötü dahi olsa, iyi dahi olsa her şekilde ben bunu seveceğim. Bunu biliyorum çünkü DC abi. Hani yıllar sonra, yıllar sonra tekrardan sinemada. Yani hayali bile çok iyi. Ama fragmanı gerçekten izlemek istemiyorum. Çok kısa. Teaser zaten. 1 dakika 15 saniye neymiş. Şimdi şöyle buraya ekran kaydını koyacağım zaten ama hazır mıyız? Ben değilim. Ay, izleyemeyeceğim galiba. <laughs> Tamam, 1, 2, 3. Ay, dur. Sesini açayım.
When you carry this axe, you carry all of us with you.
Dad, I can't kill dragons.
But you will.
I'm a Viking. I'm a Viking. It's okay. I won't hurt you.
Oh. What? <laughs> Bir dakika. Sahne sahne bir gideceğim. Çünkü bir dakika. Şimdi ilk önce teker teker bir konuşalım. Tamam mı? İlk izlenimimi söylüyorum. Ay söyleyemeyeceğim. Bu ağzınız çıkacak bilmiyorum ama animasyon yani CGI çok ucuz duruyor. Acayip ucuz duruyor. Bunu düzeltirler diye düşünüyorum. Şeye kadar. Filmin çıkışına kadar ama acayip ucuz görünüyor şey, animasyon. Şimdi bir dakika, sahne sahne bir gidelim. Sahne sahne gidelim. Tamam. Şeydi, Cressida bu arada. Cressida Cowell'ın yani kitabın yazarının kitabı yazdığı yerde çekmeleri, yani oradan ilham alarak yaptığı, yazdığı kitabı orada çekmeleri cidden çok iyi ama Hıçkıdık oturmuş ama oyunculuk çok kötü. Ben bu çocuğun, Mason Thames'in oyunculuğunu hiç beğenmiyorum. Çok kötü bence oyunculuğu çocuğun. Ama Hıçkıdık yani fazla karizmatik duruyor. Hıçkıdık böyle bir çocuk değil yani. Stoick zaten normalde animasyonunu seslendiren kişi yine oynuyor. O çok iyi. Stoick'i çok beğendim. Ama bir dakika arkadaşlar.
But you will.
Şimdi. Bu ne? Bu yani gerçekten ucuz duruyor. Cidden ucuz duruyor.
I'm a Viking. I'm a Viking.
Mesela şu pullar falan ucuz duruyor yani. Hiç gerçek. Sanki bir cosplay şeyi gibi durmuyor mu? Ve arkadaki mesela fragmanın sonuna Forbidden Friendship'in arkasındaki o Forbidden Friendship soundtrack'ini koymuşlar ama o soundtrack de mesela düzgün durmuyor. Ya bilmiyorum, bende mi bir hata var şu an anlamadım ama ya mesela ben buna baktığımda ben bunu dişsiz demem. Mesela demem, mesela pullar hani çok kötü, mesela burada çok kötü durmuyor ama mesela burun niye böyle duruyor abi burnu? Dişsizin burnu animasyon biraz daha önde. Tamam şimdi diyeceksiniz ki mesela animasyon hani farklı olması gerekiyor da bu değil yani.
Ya bu arada benim teaser'da gördüğüm detay yokmuş. Ben farklı bir şey görmüştüm. Ne düşüneceğimi bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ama beklentimin biraz daha altında kaldı. İnşallah uçarkenki sahneleri daha güzeldir diye düşünüyorum. Değilse de ya mesela bu benzemiyor abi dişsize. Bir şey eksik. Mesela bu sahne. Yani. Bu sahne Hıçkıdık'a en çok benzediği sahne olabilir bu arada. Ay dişsizim. Şimdi bak mesela burası bayağı iyi gözüküyor. Bak burada hiçbir şey diyemem burası hakkında. Burası bayağı iyi gözüküyor. Mesela yüzü, kafası burada bayağı iyi gözüküyor. Sadece biraz kulakları birazcık şey gördüm. Küçük görünüyor. Daha küçük görünüyor. Yani biraz daha büyük olması gerekiyor dişsizin diye hatırlıyorum ben. Kanatları falan büyük, kuvvetli duruyor. Burada okey. Mesela kafası falan. Ama bu sahnede kötü durmuyor. Bu sahnede kötü durmuyor. Şimdi. Tamam abi, vücudu güzel. Bak kanatlarının o mesela büyüklüğü çok güzel duruyor. Hani gerçekten devasa kanatları olması güzel duruyor. Bacakları falan. Burada bak bu sahne güzel. Yandan kafası ama burayı iyi. Bu sahneyi beğendim. Hıçkıdık da iyi. Aradaki boy farkını da oturtmuşlar. Güzel oturtmuşlar. Tamam. Ya burada mesela, burada neden az öncekinden çok farklı duruyor dişsiz? Ya bu kafayı bilmiyorum, kafada bir sıkıntısı var ya. Mesela pulları falan kötü durmuyor ama bir şey var. Bir şey var. Bir şey var. Büyük bayağı ejderha bayağı dişsiz bayağı büyük yapmışlar. Güzel, dişsiz bayağı büyük yapmışlar. Bak kanatları mesela burada bayağı güzel büyük duruyor. Bu bayağı iyi bir. De tam burada tam balığı verdiği sahne. Direkt aynı sahnenin aynısını yapmışlar yalnız gerçekten. Balığı verdiği sahne, burada kalkanı. Normalde kalkan bu arada animasyonu burada değil bildiğiniz üzere. Kuyruğu, bacakları güzel. Tamam. Ay çok güzel bu arada. Şu shot çok iyi. Kanatları çok iyi duruyor ya. Helal olsun, kanatlarını çok iyi yapmışlar.
Bayağı iyi, tamam. Fikrimi biraz değiştiriyorum. Burası çok iyi. Şu sahne çok iyi.
It's okay.
Ama önden görün. Ha, şurası işte. Şurası abi. Şu ne? Suratı niye böyle duruyor abi bu karakterin? Bu karakterin suratı böyle değil ya. Suratı çok, bilmiyorum, banal duruyor ya. Suratını önden güzel göstermemişler. Direkt baktığın dik açıyla güzel durmuyor suratı. Yandan çok iyi yapmışlar da önden beğenmedim. İnşallah düzeltir. Burun falan şey, Karadeniz'i burnu gibi gözüküyor. Yani bu açıyı beğenemedim.
I won't hurt you.
Tabi burada abi şuradaki yalnız CGI'nin basitliği, bir dakika. Bakın geliyor.
It's okay.
Bakın buradan sonraki sahne.
I won't hurt you.
Geliyor. Şurası. Şuradaki CGI'nin kötülüğü şaka mı? Bu kadar animasyon, bu kadar kötü bir CGI durabilir mi? Hıçkırık ne kadar net duruyor mesela. Şurası falan ne kadar kötü duruyor. Abi arkanın bu kadar CGI olduğunu daha fazla nasıl belli edebilirdiniz ya? Mesela şu hıçkırığın kafasını döndürüşüne bir bakın Allah aşkına.
It's okay. I won't hurt you.
Ne? Bacım ben bile daha iyi yaparım. Bak şu ya, şunu yapmam ne kadar zor. Şu ne? Bu ne ya? Ama burada güzel duruyor. Bak mesela burada yandan çok iyi yapmışlar. Yandan sahneyi çok iyi yapmışlar. Yandan şurası çok iyi. Gerçekten şurası çok iyi görünüyor. Çok çocuğun oyunculuğu çok kötü ya. Uf. Abi çocuk dokunmuyor öyle. Buradaki yani burada bir dişsiz bir ejderha olmadığı ne kadar belli. Neye dokunduysa çocuk. <laughs> Şu ne Allah aşkına. Abi ne olur düzeltin ya. Bu kadar ucuz bir şey de çıkarmayın karşımıza. Lütfen yani. Başka yok değil mi bir şey? Bu arada ben introyu da beğenmedim. Şunu. Bir dakika geliyor. Yazı fontu. Bence çok kötü duruyor font.
Ha, bir de şeye bakacaktım. Diğer ejderhalara bakacağım. Diğer ejderhalar burada daha iyi duruyor. Dertli çocuk hıçkıdık. Zevella çok iyi.
When you carry the sack,
Dişsiz şey yok bu arada. Astrid'i koymamışlar. Diğer yan karakterler de yok.
you carry all of us with you.
Okey.
Dad, I can't kill dragons.
Arena. Direkt sahnelerin aynısını koymuşlar. Tamam. Şurada falan acaba olabilir mi? Astrid de yok ya. Hı, şimdi. Bu ejderhaları birazdan yakından göreceğiz, hatırlıyorum. Hı. Al abi bak. Ejderha dediğin böyle dur bak. Neydi bu karakter, bu türün adı? Fırtına uçun şeyin adı neydi? Deadly Nether, ölümcül Nadder işte. Hatırlayamadım şimdi bak. Ne kadar gerçekçi ve ejderha gibi duruyor. Dişsiz mesela çok animasyon duruyor. Bu kadar animasyon durması hoş değil, iyi değil yani. Sonra mesela Chronicle. Yani çok detaylı görünmüyor ama bence ejderha ejderha görünüyor ve daha iyi görünüyor hıçkırık dişsize. Abi bu işte ya. Şu ya. Ne kadar zor oluyor bunu yapmak yani. Hepsinde. Şunlar ufak ejderhalar diye düşünüyorum. Hookfang işte şey. I mean, ne diyeceğimi bilemedim şu an. Şunun hakkında ne diyeceğimi bilemedim. Tam anlayamıyoruz buradan. Açıdan dolayı da. Burada ırkçı değilim de. Siyahi Viking hangi mitolojide var?
But you will.
Şu sahneye bir daha geldik Allah'ım yarabbim. Ya niye böyle duruyor bu dişsiz Jasmine'lerim?
I'm a Viking! It's okay. I won't hurt you.
Boy farkını iyi ayarlamışlar da. Karakter önden çok çirkin duruyor ya. Dişsizim ne yaptılar sana?
But animated version will be an animated version of this will be same. I'm glad they made this look basically the same. I hope he is just as expensive as in perfect casting for Toothless. Evet, bu arada bak şu yorum. Test drive sahnesini çok iyi yapmaları lazım. Çünkü animasyondaki en iyi sahne falandı. Bu kadar abi. İlk yorumum bu kadar. Şu mesela çok güzel duruyor şu poster. Ama yani ah.
Susipažinkite su Lego Technic McLaren.
Yani nasıl, ne diyeceğimi, nasıl hissedeceğimi bilmiyorum açıkçası. Şu an bir garip geliyor çünkü ya tabii ki tekrardan dizisi izleyeceğiz. Bu yine çok güzel bir şey ama hani bütün sahnelerle aynı yapmasınlar ya. Birkaç sahneleri değiştirsinler. Hikaye birazcık da artık gelişsin istiyorum. Ama o da olmayacak. Aynısını belli ki verecekler direkt yani. Ben DC'nin genel olarak görünüşünü beğendim bu arada. Bu kesinlikle daha 2025 çıkacak film ve hazır değil zaten. Film hazır da sadece teaserını vermişler. Film daha gelişleyecek yani. Geliştirecekleri zaten filmin daha belli, orası kesin. Ama önden görünümünü ve biraz daha CGI'yi DC'nin ne olur gelen yorumlara göre düzelsinler. Ben böyle düşünüyorum. Onu çok merak ettim çünkü beğenen de çok var bu arada. Ama yani bilemedim. Ben çok beğenemedim açıkçası. Yani genel tasarım beğendim yandan ama önden ne olur düzeltin karakterimi. Hıçkıdık zaten konuşmak bile istemiyorum oyunculuğunun kötülüğü hakkında. Genel olarak bu fragmana bir puan vermek gerekirse ben bu şimdi oyunculuktan bir puan kırsak, ön görünümden puan kırsak. Bu bir teaser, bu bir fragman değil. Asıl önemli olan şey fragman. Fragmanda biraz da artık uçuş sahnelerini koyarlar diye düşünüyorum. 7 vereyim, yok 8 vereyim. Uçuş sahnesini fragmana koyarlarsa 9'u çıkarım. Yani dizide burada ilgili beğenmediğim tek bir şey var. O da önden görünümü ve hep CGI. CGI düzeltirler derim. Önden görünümü dışında karakteri çok güzel yapmışlar. Yani çok çok animasyon, çok animasyona benziyor ama ona yapabileceğim bir şey yok yani. Onun dışında gayet beğendim. Bu kadar yani, bu kadar. Film bakalım fragman ne zaman gelecek? Fragman tekrar bir inceleme bir şey yaparız diye düşünüyorum. 2025'te bu filmle tepki videosu çekeceğim günü sabırsızlıkla bekliyorum. Saygılar. <laughs>